Ee, merhaba arkadaşlar ben Bera Yavuz.
Merhaba.
Burada ben burada ben ilk doğduğumda oldum.
Hı hı.
Burada ben gel burada ben e, burada ben babamla birlikte doğmuştum.
Kiminle birliktesin burada? Kiminle birliktesin burada? Bu, bu kim? Hmm, doğunca babanın kucağına gelmiştin.
Burada burada ben Kuşadası'ndaydım.
Hı hı. Hı hı.
Burada ben gözlük takıyorum.
Hı hı.
Burada ben e, burada beni anneannem sormuştu. Burada e, ben yatıyordum. Burada ben oyuncaklarımla oynuyordum. Burada ben
Buraya gel. Buradan geldi. Buradan devam et. Buradan devam et. Sonra hı.
burada, burada ben burada ben anneannemleyim. Burada ben burada ben bisiklet e, burada ben asker oldum.
Gel buraya. Burayı, burayı, burada bisiklet bunu nerede sürüyorsun?
Burada
Şu anda Armutlu'da tatilde misiniz yoksa şurada?
burada ben dok, doktorda bisikletimi sürüyorum.
Hmm.
Burada ben burada ben burada ben çi, çiç, anneanneme çiçek almıştım.
Yok buraya böyle devam et. Sıra burada. Hı hı.
Burada ben e, Kar, Kartepe'ye gitmiştim.
Kardan adam mı yaptınız burada?
Burada
Kardan adam mı yaptınız yoksa?
evet burada ben e, burada ben kardan adam yapmıştım.
Hı hı. Hı hı.
Burada ben erikleri, erikleri topluyordum.
Kiminle birlikte? Kimin yanında kim var erik toplarken?
Burada ben e, dedemle erikleri topluyordum burada ben.
Cumaköy'de misiniz? Cumaköy'de mi?
Cuma, Cuma köydeydik.
Hı hı.
Burada biz annemle oturuyorduk.
Çamlıca Tepesi mi? Neresi orası? Annemle.
Çamlıca tepesinde oturuyorduk annemle.
Hı hı.
E, burada amca, burada burada benim Yunus amcam.
Bu kim? Kim o? Hangi amca? Aha, altındaki kim? Yunus.
Altındaki de İbrahim amcam.
Aferin.
Bu, bu benim e, en sevdiğim sütlaç. Bu benim Bibi teyzem, bu benim eniştem.
Hı hı. Hı hı.
E, bu da kendim.
Hı hı.
Bu, bu da annem, bu da Elif teyzem.
Hı hı.
Bu, bu, burada da biz denize gidecektik.
Hı hı. Neresi orası?
E, burada e, e, ben Singapur'da denize gidecektim buraya.
Nerede? Hı hı.
Ben Sin, e, Singapur'dan e, harita alıp onu inceliyordum.
Orada metroda mısınız?
Bu metro
Ne, niye o haritayı inceliyorsunuz? Harita yoksa metroyla bir yere mi gideceksiniz?
Evet.
Ha, Singapur'da metroya binerken o haritayı inceledin öyle mi? Hı hı.
Evet. E, ben burada Sevim Anne Okulu'nda Sevim Anne Okulu'nda e, polis yapıyordum.
Tamam. Aha. Ellerinle polis arabası mı yapıyordun? O ne? E- e- el boyası mı?
Ay polis amcası.
El boyasıyla mı?
El polis.
Hmm.
Burada ben asker olmuştum.
Ha, ha, nerede o asker oldun? Yeni Sevim Anne Anaokulu'nda mı? Hmm.
Evet.
Hmm, Daha önce Sevim Anne Anaokulu'na giderken bunları yaptınız öyle mi?
Evet şimdi kıyafetlerini tanıt.
Şimdi nerede kıyafet?